Tam bir ayda Almanca konuşmak gerçekten mümkün mü? Yoksa clickbait video mu? Evet, gerçekten eğer Almanca konuşmakla ilgili bir sıkıntınız varsa bir ayda Almanca konuşabilirsiniz. İşte bu videoda size bunun taktiklerini vereceğim. İnternetinizin boş yere gitmesini istemediğim için videonun altına tıklarsanız eğer orada videonun bölümlerini bulabilirsiniz. Tüm videoyu dinlemek istemezseniz sadece ilginizi çeken kısımları izleyebilirsiniz. Herkese merhabalar. Eğer beni ilk kez bu videoyla tanıyorsanız benim ismim Begi. Aslında nickname yani takma isim olarak kullanıyorum. Normalde ismim Begüm. Şu an yirmi dokuz yaşındayım ve yirmi bir yaşındayken üniversitede Almanca öğrenmeye başladım. Zorlu bir süreçti evet ama tamamen mükemmel olamasam bile ben sıfırdan öğrendiğim Almancayı öyle bir geliştirebildim ki daha sonra üniversite bittiğinde Almanya'da Almanca öğretmeni olarak iş buldum ve hala burada Almanca öğretmeni olarak çalışmakla beraber aynı zamanda sosyal pedagog olarak çalışıyorum. Videoyu kendimi övmek için yapmıyorum. Hayır, sadece şunu bilmenizi istiyorum. Benim ana dilim Almanca değil. Yani benim akrabalarımdan hiç kimse Almanca konuşamıyor. Evde Almanca öğrenmedim. Almancayı lisede de görmüşüz, haberim yok. O kadar rezildi. Dolayısıyla size söylemek istediğim şey şu. Ben sizin gibi Almancayı sonradan öğrendim ve ilerlettim. Mükemmel miyim? Hayır değilim. Olmak zorunda da değilim. Ben Türkçe konuşurken de yanlış yapıyorum. Yaşadığınız zorlukların hepsini çok iyi biliyorum. İşte o yüzden eğer çalışmak için, konuşmayı öğrenmek için bir partneriniz yoksa neler yapmanız gerektiğini sırasıyla anlatacağım. Biliyorsunuz bir yabancı dili daha sonradan öğrendiğimiz zaman eğer pratik etmek için yanımızda birileri yoksa, ki kaldı ki karşımızdakine rezil olacağız, eyvah yanlış bir şey mi söyleyeceğim, rezil olacağım şimdi ya bir şey söylerse ya yerin dibine girersem diye korkumuzdan dolayı konuşamıyoruz, kendimizi geri çekiyoruz. Cesaret edip bunu göstersek bile birileri çıkıp bizimle dalga geçiyor. Sonra da diyoruz ki Aa, ben bu işi yapamayacağım, bir daha ağzımı açmayacağım, rezil olamam. Peki tamam, bir yere kadar Almancamı ilerletebilirim, bir yere kadar konuşmayı öğrenebilirim. Sonrası artık pratik doğru. Ama o işi hızlandırana kadar o konuşma seviyesine nasıl getireceğim? Yaptığım her şeyi anlatıyorum. Bu taktiklerin hepsi bir partneriniz olmadan kendi kendinize yapacağınız çalışmalar. Ve bu çalışmaların başarıya ulaşması için tek şart günlük olarak istediğiniz bir tanesini seçip yapmanız. Her birini her gün yapmak zorunda değilsiniz. Ama bir ayda konuşmak istiyorsanız hiç aksatmadan her gün en az iki üç saat bu söylediğim yöntemlerden bir tanesini uygulamak zorundasınız. Nasıl ki konuşma pratiği yapmadan Türkçe konuşmayı öğrenmediyseniz, öyle değil mi? Küçükken ne yaptınız evde? Aile, aileniz sizinle konuştu ve siz de deneye deneye öğrendiniz. Diğer dilde de bir öğretmen sizin karşınıza geçip ya da bir videoyu açıp konuşmayı öğrenemezsiniz. Sizin onu dilinize ve beyninize pratik ettirmeniz lazım. En önemli yöntemlerden bir tanesi kalıp öğrenmek. Ama bu kalıplar sadece o gezi rehberlerinde bulduğumuz merhaba, nasılsın, ben iyiyim, sen nasılsın gibi kalıplar değil. Hayır.
Günlük hayatta genel kullanılan tepkiler ve e, sizin nasıl karşılık vermek istediğiniz. Bunları kalıp olarak öğrenmeniz lazım. Örnek vereyim, biz Türkçe'de uykumuz geldiği zaman ne deriz? Uykum geldi. Bakın dikkat edin. Uykum geldi. Bunu birebir Almanca'ya çevirdiğiniz zaman cümle şöyle oluyor. Mein Schlaf ist gekommen. Mein Schlaf ist gekommen. Almanca'da kimse Mein Schlaf ist gekommen demez. Kimse uykum geldi demez. Onlar için çok saçma bir yapı bu. Uyku kim ki? Nasıl gelebilir ki? Canlı bir varlık değil ki. Nasıl, nasıl yani? Çok saçma gibi tepkiler veriyorlar. İşte bu noktada bunun kalıbının ne olduğunu bulmamız lazım. Alman bunu nasıl söyler? Alman buna Ich möchte schlafen der. Uyumak istiyorum der. Ya da yatağa gidiyorum der. Ich gehe ins Bett der. Ama mein Schlaf ist gekommen demez. Bununla beraber cümle kalıpları ve cümlelerin kullanımları da önemlidir. Eğer siz gramer yani dil bilgisi bilmezseniz sadece kelimeleri öğrenerek ya ben Almanya'ya giderim, e işte orada kalırım, Almanların içinde, Türklerin arasında öğrenirim. Yok öyle şey. Eğer öyle olsaydı burada yirmi yıldır, otuz yıldır yaşayan insanlar hala Almanca konuşamıyor olmazlardı. Siz emek vermediğiniz sürece, siz ekstra çalışma yapmadığınız sürece, sadece duydunuz diye, sadece o insanların arasındasınız diye, sadece birkaç tepki vermeyi öğrendiniz diye Almanca konuşacaksınız diye bir şey yok. Dolayısıyla dil bilgisi kurallarını bilmek zorundasınız, evet. Yoksa dilinizi ilerletemiyorsunuz. Belli bir yerde takılıyor kalıyor ve hiçbir zaman Türkçe konuştuğunuz o düzeyde Almanca konuşamıyorsunuz. Bununla beraber tabii ki kelimeler de çok önemli ama şöyle başlayalım. Mesela var, var bir şeyin olması. Mesela arabam var, ee, buzlukta su var, komşunun çocuğu var. Bunları nasıl söyleyeceğim? Var kalıbı nedir Almanca? İki tane şekliyle kullanabiliriz mesela. Bunları öğrenin. Ya haben fiilini kullanırız. Haben, sahip olmak. Ya da bu İngilizce'deki there is, there are kalıpları var ya, onun bir kalıbı var Almanca'da. Es gibt. Çoğul da olsa, tekil de olsa es gibt kullanıyoruz. Ama hangisini, nerede, ne zaman, hangi kalıpla kullanmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Bu noktada öncelikle dil bilgisi kuralları, daha sonrasında onların kullanım yerleri, örnekler giriyor işin içine. Bu noktada kitap okumam lazım, dinlemem lazım. O cümle kalıplarının nerelerde, ne zaman kullanıldığını öğrenmem lazım. Sadece bu değil, başka bir tane daha örnek vereyim. Mesela sana ihtiyacım var diyeceğim. Çok canım sıkkın, en yakın arkadaşıma ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var, ne olur gel. Sevgilimden ayrılmak istemiyorum, o gidiyor. Sana çok ihtiyacım var, ne olur gitme demek istiyorum.
Nasıl söyleyeceğim? Bu bir kalıptır. İşte bu noktada mesela brauchen fiilini kullanmam gerektiğini bilmem gerekiyor. Ama eğer ben Türkçe kafayla düşünürsem derim ki ha ich ben demek, brauchen onu kullanacağım, ich'e göre çekeceğim, ich brauche sana ihtiyacım var dir, ich brauche dir. Olmaz. Burada brauchen fiilinin akuzatif aldığını bilmemiz lazım. Şimdi akuzatif neydi, datif neydi falan kafanızı sıkmayacağım ama demeye çalıştığım şu. Dil bilgisinin kurallarını bilmezseniz olmaz, olmaz, gitmez yani. Ich brauche dir denmez, ich brauche dich denir. Alman seni ihtiyacım var der. Çünkü brauchen fiili akuzatif alır. Ama Türkçe'de biz onu datifle kullanıyoruz. Sana ihtiyacım var diyoruz. Bu cümle kalıplarını kalıp kalıp öğrenmemiz lazım. En başta, en çok kullandığımız, daha sonra bunları geliştirmemiz gerekiyor. Diğer bir taktik ise en çok kullandığınız Türkçe cümle yapı ve kalıplarını ama kendi hayatınızda. Onları bir deftere yazacaksınız. Küçük bir blok notu ya da bir sayfaya bilmiyorum ama toplu olması lazım. Ve onların Almanca karşılıklarını yazmanız lazım. Bu bayağı her kitapta bulduğunuz kalıplar değil. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bunları, bu reaksiyonları, bakın reaksiyon diyorum. Kişisel olarak en çok neyi kullanmayı tercih ediyorsunuz Türkçe'de? Oturun bir düşünün. İnsanlara gün içerisinde en çok hangi cümleleri sarf etme gereği duyuyorsunuz? Hadi canım. E iyi o zaman. Ne yapalım? Sürünüp gidiyoruz ya. E senden ne haber? Öyle işte. Bir anneyseniz odanı topla herhalde günde beş kez söylediğiniz bir şeydir mesela. Ya da işte bugün ne yemek yapacağım olabilir. Çayı getirdin mi? Çayı koydun mu? Yemek hazır mı? Bakın ne kadar çok şey saydım değil mi? İşte bunları fark edip, çünkü bunlar bizim ihtiyacımız, anında çıkıyor ağızdan. Bunları küçük bir deftere yazarsanız sonra araştırma safhasına geçeceksiniz. Onları Almanca nasıl söyleriz? Tabii ki kitaplardan bulamazsınız bunları. Bunlar günlük yaşamda olan şeyler. O noktada ne yapacaksınız? Hemen sosyal medya. Artık hepimizin elinde iyi kötü bir telefon var. Evet, herkesin tableti, telefonu, laptopu olmak zorunda değil ama herkesin evinde en az bir telefon var. Ve hemen hepimizin bir sosyal medya e, profili var. Şu an zaten beni YouTube'dan izlediğinize göre YouTube'un ne olduğunu biliyorsunuzdur. Instagram'ı, Facebook'u ve TikTok'u çoktan duymuşsunuzdur. Hangi sosyal mecra, mecrayı kullanıyorsanız İşte orada mutlaka dil öğreten insanlar var. Benim gibi, benden başkaları bir sürü muhteşem öğretmen ya da dili sonradan öğrenip öğreten insanlar var gönüllü olarak. İşte bunları örnek alın, gidin onlara sorun, onlara rica edin. Hocam deyin ya da işte e, sevgili bla bla şu e, bir şeyin cümle nasıl söylenir? Videosunu yapar mısınız? Ya da bana söyleyebilir misiniz?
Ee, belki yorumlarda eğer o kişi cevap veremese bile yorumlarda size başka bir takipçisi cevap verir. Ya peki tamam, partner falan bulamıyorum ama en azından öğrenebileceğiniz okul, öğretmen ya da herhangi bir program, aplikasyon falan yok mu diye soranlar oluyor. O yüzden bunu da oraya eklemiş olayım. Sevgili arkadaşlar, Lingoda diye online bir dil okulu var. Daha önce videolarımda çoğu kez bahsetmiştim aslında sizlere ama beni ilk bu video ile görüyorsanız ve daha önce Lingoda videolarını görüp belki izlememiş olabilirsiniz, belki katılmamış olabilirsiniz. Ben yine kısa bir bilgi geçeyim. Lingoda Berlin bazlı online bir dil okulu. Oturduğunuz yerden istediğiniz saatte günün yirmi dört saati canlı ders alıyorsunuz. Sınıf derslerine katılırsanız şayet sınıflar maksimum beşer kişilik oluyor. yirmi dört saat dedim, dalga geçmiyorum. Yani Amerika'dan bir hoca size ders veriyor olabilir. Gece saat biz Türkiye'de işte ne bileyim saat birse, birdeyse, ikideyse artık kafanız ne zaman alıyorsa. Unutmayın, bu bir aplikasyon değil, bu online bir dil okulu. Dersler canlı veriliyor. Bununla beraber Lingoda sizler için zaten her bir dersin ders içeriğini slaytlar halinde hazırlamış. Onları da o derste almasanız dahi o materyalleri bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz ve çalışabiliyorsunuz. Bununla beraber her bir dersin, o ders materyallerini çalışmakla beraber her bir dersin de ekstra alıştırmalarının olduğu bölümleri falan var. Lingoda'nın tam olarak ne olduğunu ve hangi seçenekleri, hangi ders türleri olduğunu ve bedava derslerin nasıl alındığını farklı videolarda anlattım. Açıklamalar kısmında o videoların linklerini bulabilir ve onları izleyebilirsiniz. Burada komple tekrar anlatmayacağım hepsini. Ama şunu söyleyebilirim. Platformu denemek isterseniz size deneme fırsatı veriyor. üç tane bedava ders alıyorsunuz. En başında sadece dili seçmeniz lazım. dört dil var. İngilizce, Almanca, Fransızca ve İspanyolca. Ben size bu ücretsiz üç dersi nasıl almanız gerektiğini ve daha sonra ödeme yapmadan nasıl o üyeliği iptal etmeniz gerektiğini bir videoda anlattım ki eğer devam etmek istemezseniz, eğer hoşunuza gitmezse paranız boşa gitmesin. Ben burada kimseyi mağdur etmek istemiyorum. Ama olur da severseniz ve katılmak isterseniz, Lingoda'nın sadece özel ders ya da sınıf dersleri gibi imkanlarının dışında bir de sprint dedikleri bir program var. İki tane var. Bir tane normal sprint, bir tanesi super sprint deniyor. Sprint'i aslında yazdığımız zaman koşu, maraton gibi bir anlama geliyor ama sprint diyoruz biz onlara çünkü başka programları olabiliyor bazen zamanlara göre. Ben geçen sefer İngilizcesine katıldım. Ayrıntılı olarak sprintleri yine anlattığım bir video var, ona bakabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim. Normal sprinte katılırsanız iki aylık süreç içerisinde iki ayda otuz ders alıyorsunuz. Ee, ve eğer bütün kurallara uyarsanız, bütün derslere katılırsanız sınavsız size paranızın yüzde ellisini geri veriyor. Önce bir dersler için para yatırıyorsunuz ya, o paranın yüzde ellisini geri alıyorsunuz eğer koşulları tamamlarsanız. Sınav olmuyorsunuz sonunda. Ve bu arada istediğiniz seviyelerden karışık dersler alabilirsiniz. İkincisi ise Super Sprint. Super Sprint'te yani Süper Sprint'te İki ay boyunca altmış ders alıyorsunuz. otuz diyecektim. İki ay boyunca altmış ders alıyorsunuz. Yani her Allah'ın günü dersiniz var. Onların ayrıntısını dediğim gibi farklı videolarda mevcut. Orada da ben ona katılmıştım. İngilizceden katıldım. Parayı yatırıyorsunuz, sprinte katılıyorsunuz ve bütün kuralları uygularsanız, hepsini tutarsanız sprint sonunda verdiğiniz bütün parayı geri alabiliyorsunuz. Ve ben öyle yaptım. Yani sonuç olarak bana, ben başarılı olduğum için altmış ders bana bedavaya geldi. Bu sadece ben değil, benim birçok takipçim katıldı, yaptı buna. Eğer aranızda onlardan da varsa lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Benim için muhteşem bir maratondu. Dediğim gibi ben İngilizceden katıldım ama Almancadan katılabilirsiniz. İstediğiniz her seviyenin dersini karışık alabilirsiniz. Sonucunda sınava girmiyorsunuz. Sadece belli başlı şartları var. Derslere düzenli katılmak, her gün bir tane ders almak, işte e, kamera açmak, mikrofon kullanmak gibi gibi düzenli katılım gibi koşulları var. Onlara bakarsınız o ayrı videoda. otuz bir Ekim'de yeni sprint başlıyor. Katılmak isteyenler olursa katılabilirler. Artık hemen her ay sprintleri başlatıyorlar aslında ama ana sayfasında mutlaka yazıyor zaten. Ya sisteme girin bakın yahu. Sisteme girin bakın. üç tane bedava ders var. Lütfen kullanın. Sizden para almıyorlar. Ben bunun Türkçe videosunu çektim. Nasıl bedava dersleri alırsınız, sonra para kaybetmemek için o da o üyeliğinizi nasıl iptal edersiniz diye bir video var. Lütfen deneyin. Kimse sizi zorlamıyor, devam etmek zorundasınız diye. Bu arada şunu da unutmayalım. Eğer herhangi bir programa katılmak isterseniz bu sprint ya da super sprint olabilir, özel ders olabilir ya da sınıf dersi olabilir. Vereceğim kod ile yirmi euro indirim alıyorsunuz arkadaşlar. Kullanın. Kullanın kullanın, yirmi euro hiç az para değil. Bir diğer yöntem herkesin bildiği, duyduğu, artık duymayanın kalmadığı Netflix. Ama ben size Netflix'te işte bir tane Almanca dizi açın ya da işte Türkçe diziyi Almanca altyazıyla izleyin falan demeyeceğim. Yapmanız gereken Netflix'in çocuk kısmını kullanmak. Hmm. Netflix'te Kids kısmı var, çocuk kısmı var. Oraya girdiğiniz zaman, tabii Türkiye'deki Netflix'te nasıl bilmiyorum ama buradaki Netflix'te girdiğimiz zaman aslında dil seçenekleri de oluyor. Eğer Türkçe seslendirmesi yoksa mesela e, altyazısını bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar, Almanca öğrenirken çizgi film izlemeniz çok önemli. Mırın kırın ettiğinizi görür gibiyim. Ama unutmayın ki çocuklar basitten zora doğru öğreniyordu, öyle değil mi? Biz de hepimiz öyle öğrendik. Ailemizin içerisinde daha küçükken Türkçe öğrendiğimiz zamanlarda temel ihtiyaçlarımızı söylemeyi, daha sonra sayıları, işte farklı renkleri, yavaş yavaş büyüdükçe, kreşe gittikçe arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle iletişim kurmayı, daha sonra okumayı, yazmayı öğrendik. Yani sürekli bir devinim halindeydik.
Dolayısıyla yapmamız gereken şey aynı bu. Basit seviyeden başlamamız lazım. Anaokulu düzeyinden, anaokulu öncesi düzeyinden başlamamız lazım. Pepe'nin Almancasını izleyin. Winx var ya, bu periler falan, Almancasını izleyin. Bu bir yöntem. Mümkünse Almanca artı Almanca altyazı. Tek bir bölümü önce varsa mümkünse Türkçesini izleyin. Türkçe altyazıyla izleyin ki gözleriniz de o harfleri görsün, Türkçesini dahi görsün. Kafanızda kalır, görsel hafıza vardır belki. Herkesin öğrenme şekli farklı ya. Ve ondan sonra aynı bölümü Almanca izleyin. Almanca altyazısıyla. Almanca izliyorsanız Almanca altyazısı olsun. Türkçe izliyorsanız Türkçe altyazısı olsun. Şey olayı hikaye. İşte ben e, Almanca dinliyorum, aşağıda Türkçe altyazı var. O zaman sen Almancayı dinlemiyorsun ki zaten otomatik olarak. Türkçeyi okuyorsun, kafanda Türkçe anlam oluşuyor. Ya da ben Türkçe dinleyeyim, e aşağıda Almancası yazsın. Birkaç tane kalıp öğrenmenize, birkaç tane kelime öğrenmenize yardımcı olur o. Ama onun dışında Almancadan Almanca'ya dinlerseniz, yani Almanca dinleyip Almanca altyazıya bakarsanız beyniniz çalışmaya başlayacak. Mimiklere bakacaksınız. Sürekli tekrarlanan bir kelime varsa ya of her seferinde unutuyorum bunu, anlamıyorum deyip sözlüğe gidip bakacaksınız. Emek vermiş olduğunuz için beyniniz onu kaydedecek. Eğer bu seçenek hoşunuza gitmediyse lütfen en çok sevdiğiniz film neyse, tabii artık bu ileri düzeyde hani ne kadar yardımcı olur bilemem ama mesela ben Harry Potter serisini çok severim. Ya da işte siz Yüzüklerin Efendisi'ni seviyorsanız açın Yüzüklerin Efendisi'ni. Zaten kırk milyon kere izlediyseniz ya da Alacakaranlık serisi olabilir. Ee, izlemişsinizdir. Hangi repliğin ne zaman geleceğini dahi biliyorsunuzdur. Açın Almancasını Almanca altyazıyla izleyin. Çok faydasını göreceksiniz. Şimdi size iki tane daha taktik vereceğim. Bu taktikleri lütfen ama lütfen yalnız başınızdayken yapın. Odada kimse olmasın, kapınızı kapatın. Eğer evde kardeşleriniz varsa, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz varsa ve onlardan utanıyorsanız ki utanırsınız bu durumda. Çünkü söyleyeceğim iki çalışmada da dışarıdan insanlar sizleri gördükleri takdirde deli muamelesi yapacaklar. Ama çok işe yaradığını ve yarayacağını garanti edebilirim. Bakın garanti ediyorum size. Fakat doğru düzgün uyguladığınız sürece. Ayna karşısında konuşma. O yüzden dedim ya, dışarıdan gören deli zannediyor. Şimdi bakın, bir aynayı eğer mümkünse boy aynası olsun. Aynanın karşısına geçip karşınızda bir insanla bir durum hayal edin. Tiyatro. Büyük ihtimalle aranızdaki hemen herkes hayatında bir kere de olsa ya ünlü bir futbolcu, ya dizi oyuncusu, ya sinema oyuncusu, ya tiyatro oyuncusu artık her neyse olup kamera karşısında olmayı ya da tiyatro yapmayı hayal etmiştir. Çok küçük bir azınlık ben geride kalıyorum, hayır insanların önüne çıkmayı sevmiyorum diyor.
Her ne olursa olsun aslında hepimiz hayatımızı yaşadığımız ve başka insanlarla karşılaştığımız her gün sahnedeyiz. Dolayısıyla karşımızdaki insanlara kendimizi olabildiğince biz olarak ifade etmemiz gerekiyor. Reaksiyonlarımızın öyle olması gerekiyor. Ha biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım, karşıdaki bizi ne kadar anlamak istiyorsa, bize ne kadar kıymet veriyorsa, söylediklerimizin ne kadarını almak istiyorsa zaten o kadarını duyacak, o kadarını algılayacaktır. Ama bizim burada yaptığımız şey aynanın karşısına geçip sanki karşımızda birisi varmış gibi mimiklerimizle ona tepki vermek. Bir kavga sahnesi düşünün. Mesela Türkçeden örnek vereyim, kavga edecek olsak nasıl gireriz biz? Kadın erkek fark etmez. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen diye girmez misiniz şimdi? Allah aşkına kaçınız girmiyor böyle? Ya da sen ne dedin? Sen kimsin oğlum? Derken böyle kadın erkek fark etmiyor. Bakın tepkiler içimizden çıkıyor değil mi? Öğrendiğimiz, yaptığımız, içten gelen. Bu tepkileri lütfen yazın. Büyük ihtimalle bunların Almancasını ilk başta ayna karşısında söyleyemeyip aynayla böyle olacaksınız. Bu nasıl deniyor yav deme noktası gelmeden öncesinde provasını yapmış oluyorsunuz. Bir insana sevdiğinizi açıkladığınızda, bir öğretmeninize mesela okuldasınız, üniversiteye ya da liseye artık Almanya'da gitmek zorundasınız ve hocanızla konuşmanız lazım. Nasıl girersiniz konuya? Ne tepkiler verirsiniz? Nasıl söylersiniz? Her şeyi ayna karşısında önceden prova edin. Prova ettiğiniz bir şey olursa hayatınızda şöyle olur. Aa, ben bunu daha önce yaşamıştım. Ben burada bu tepkiyi vermiştim. Şöyle olmalıydı. Eğer nasıl tepki vermeniz gerektiğini bilmiyorsanız, o cümle kalıplarını, o cümle yöntemlerini bilmiyorsanız şimdi araştırmak için vaktiniz var. Çünkü o sahne bir gün mutlaka karşınıza çıkacak. Hangi sahneyi ilk önce değerlendireceğiniz, hangisini oynayacağınız sizin elinizde. Kavga sahnesi mi dersiniz, anne babanızla kavuşma mı dersiniz, sevgilinizden ayrılma mı dersiniz, üniversitede hocanızla konuşma mı dersiniz, ne derseniz deyin artık ya da yeni biriyle tanışma mı dersiniz, kızın birine yürüme mi dersiniz? Her şey hayatın bir parçası. Bunları önceden prova edin, ayna karşısında yapın. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu ayna karşısında tek başıma yaptığımda e, bana yanıt verecek kimse yok. O zaman ne anladım ben bu işten? Öyle değil. Bir kağıdın kenarına hemen ben şunları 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 söylemek istedim, söyleyemedim. Bunların Almancası ne? Olay böyle başlar. Sonra dönüyorsunuz bilgisayara, telefona artık her neyse. Bu cümleler Almanca nasıl söyleniyor? Eğer öğrenmeniz gereken dil bilgisi konuları varsa onları öğreniyorsunuz. Bilmediğiniz kelimeleri öğreniyorsunuz.
Öğretmenlere soruyorsunuz bu cümle, bu reaksiyon şöyle mi ifade edilir diye. Ondan sonra tekrar ayna karşısına geçiyorsunuz ve bu sefer dilinizi alıştırıp onu kendi ruh halinizde, kendi mimiklerinizle söylemeye başlıyorsunuz. İşte ayna tekniği tam olarak böyle çalışır. Bir diğer taktiğe geçiyorum. Herkes Spotify'ın ne olduğunu duymuştur. Spotify'ı genelde müzik dinlemek için kullanırız ama artık bir podcast yuvası olmaya başladı. Peki podcast nedir? Aslında radyodan duyduğumuz ya insanların konuşmasıdır ya da bir metnin okunmasıdır ya da bir e, diyaloğun konuşulmasıdır. İnsanların kendi ruh halini anlatmasıdır. Bu YouTube'da gördüğünüz vlog videolarını görüntü olarak değil de mesela sesli olarak duyduğunuzu düşünün. Barış Özcan'ın videolarını izlemediğinizi, o videodaki ses kayıtlarını dinlediğinizi, görmeden dinlediğinizi düşünün. Bunlara podcast diyoruz. İşte bunlara özel olarak Almanca öğrenenler için ayarlanmış bedava podcastler var Spotify'ın içerisinde. Yapmanız gereken tek şey Spotify'daki arama kısmına Deutsch yazmanız. Lütfen bunu e, Almanca yazın. Türkçe yazarsanız Türkçe yapılmış olan, e, Türkçe Almanca yapılmış olan şeylere de ulaşabilirsiniz, podcastlere. Ama Almanca yazarsanız daha çok imkanla karşılaşıyorsunuz ya da German yazarsanız İngilizce. Deutsch yazdıktan sonra hemen aşağıda buluyorsunuz. Çok dilerseniz tabii Deutsch Podcast ya da işte German Podcast gibi de yazabilirsiniz. Bunları yazdıktan sonra bir sürü kişinin bir sürü podcast'ini bulacaksınız. Bazılarının içine girdiğiniz zaman mesela orada bölümler oluyor. Bir bölümün metnini mutlaka yayınlıyorlar. Bunu bazen Spotify'ın kendisinin içerisinde yayınlıyorlar. Bazen size bir P D F olarak bir linke tıklıyorsunuz. P D F olarak alıyorsunuz ya da bir link veriyorlar, yine kendi web sitelerine yönlendiriyorlar. Bunlardan en çok sevdiğim bir tanesini hemen örnek vereyim. Slow German. Mesela Slow German'da şöyle yapıyorlar. Bir metin hazırlıyorlar. Her bir bölümün ayrı bir metni var. O metni size Spotify'da onun üstüne tıkladınız ya, aşağıya doğru kaydırdığınız zaman o metni hiçbir ekstra web sitesine girmeden ya da hiçbir P D F indirmek zorunda kalmadan direkt telefonunuzdan ya da tabletinizden açtığınız zaman Spotify'da görüyorsunuz. Dinlemeye başladığınızda birebir orada yazan metni yavaş yavaş okumaya başlıyorlar. Peki bu sizin konuşmanızı nasıl geliştirecek? Siz arkadan tekrar edeceksiniz. Hemen bir tane örnek verelim. Bir parça bu tarafa geçtim ki size buraya ekran yansıtabileyim, hangi metni seçtiğimi ve nasıl bir çalışma yaptığımı görün. Bu çalışmayı lütfen yalnız başınıza bir odaya lütfen kendinizi kapatın ve bu çalışmayı kulaklıkla yapın. Niçin kulaklıkla yapmanız lazım? Sürekli dışarıdan eğer yüksek bir ses duyarsanız bu bir yerden sonra baş ağrısına sebep olabilir. Dolayısıyla hafif bir sesle, anlay- telaffuzu anlayabileceğiniz bir sesle kulaklığın tek tarafını ya sağ ya sol tarafınızdan sadece gelecek olan sesi duyarak yapın lütfen bu çalışmayı.
Çalışma önce şu şekilde başlıyor. Bu arada bu e, hiçbir podcast'te böyle çalışın diye söylemez. Bu benim size verdiğim bir taktik. Hangi metni dinlemek istediğinizi açtınız buraya. Metin zaten önde yazıyor. Tamam, başlatacağım birazdan. Kulaklığı taktınız tek bir kulağınıza. Şunu yapacağız. Önce lütfen bu metni hiç konuşmaya çalışmadan sadece dinleyin ve gözlerinizle metni takip edin. Anlamak zorunda değilsiniz. Birinci dinleme bittikten sonra aynı podcast'ı tekrar açıyorsunuz ve şu şekilde devam ediyorsunuz. Lütfen kulaklık takmış olduğumu hayal edin.
Slow German, der Podcast zum Deutschlernen mit Annik Rubens.
Heute geht's mal um das Internet.
Başlıyor şimdi.
Vor einigen Wochen hatten wir knapp vierundzwanzig Stunden lang kein Internet und kein Telefon.
Vor einigen Wochen hatten wir knapp vierundzwanzig Stunden lang kein Internet und kein Telefon.
An diesem Tag haben wir als Familie gemerkt, wie abhängig wir mittlerweile von dieser Technologie sind.
An diesem Tag haben wir als Familie gemerkt, wie abhängig wir mittlerweile von dieser Technologie sind.
Du auch?
Du auch? Bakın şimdi şu an size büyük ihtimalle çok karışık geldi buradan da gelince. O yüzden diyorum ya hani kulaklıkla yaptığınız zaman, dinlediğiniz zaman böyle karışmıyor. Kulaklıkla yaptığınız zaman yavaş konuşmalar olduğu zaman ne oluyor? Bir anda hiç düşünmeden, acaba bu ne diyor demeden, cümledeki gramer yapısını düşünmeden direkt ağzınıza o kişinin doğru telaffuzuyla aynısını kopyalamaya çalışıyorsunuz. Birebir aynısını. Aynı çocukken, bebekken Türkçeyi öğrendiğimiz gibi. Bu podcastlerin çok çok daha yavaş versiyonları var, merak etmeyin. Ya da yine Spotify'da mesela şu an bu dinlediğiniz sizin için çok hızlı geldiyse yavaşlatabilirim.
Es fing mit der Unterhaltung an.
Çok yavaş oldu.
Ich höre gerne und viele Podcasts.
Ich höre gerne und viele Podcasts.
Am Freitag immer einen Kinopodcast der B B C.
Immer einen Kino-Podcast der B B C.
Diesen konnte ich nicht herunterladen.
Diesen konnte ich nicht herunterladen.
Naja, das war natürlich nicht schlimm, aber ich dachte mir,
Naja, das war natürlich nicht schlimm. <laughs> Şu an kamera karşısında çok komik ve rezil göründüğümü biliyorum. Ama lütfen bunu uygulayın. Başta ne yapıyorum ben ya diyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bu yöntemi günde iki saat uyguladıktan sonra Almanca konuşabileceğinizi garanti ediyorum. Bu şekilde aynı zamanda telaffuzunuzu da geliştirmiş oluyorsunuz, unutmayın. Evet, ayrıntılı bilgiler bu Spotify'daki podcastlerin listesi olsun, işte Netflix'in e, web sitesi olsun, Lingoda'nın web sitesi olsun, işte indirim kodu vesaire hepsi açıklamalar kısmında yazıyor.
Umarım faydası olmuştur. Bakın lütfen bu yöntemleri uyguladığınız sürece kendinize her gün ne kadar saat verdiğinizi ve ne kadar emek verdiğinize göre değişir. Hiç bıkmadan bir ay boyunca bu söylediğim taktiklerden en az iki tanesini her gün yaparsanız kendinizdeki gelişime inanamayacaksınız. Umarım size bir parçada olsa faydam dokunmuştur. Destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlara kocaman bir kalp bırakabilirsiniz. Başka bir videoda, başka bir günde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.